E, merkezin kararı sonrasında bugün fiyatlamalar dediğimizde e, borsada nasıl bir görünüm var? Aslında bugün özelinde de bakmayalım. E, bir sevimsiz bir hal var hisse senedi piyasamızda.
Doğru.
E, bu sürecek mi? Tabii müneccim değiliz ama e, yatırımcının en direkt sorduğu soru bu. Ne zaman biz yükselişe geçeceğiz? Ne zaman benim aldığım hisse yükselecek soruları e, hep var. Bu anlamda görünüm ne anlatıyor?
Valla bence kontratlar kapanıncaya kadar, yani şu bir miktar short kontrat var piyasanın üzerinde baskı yaratan, bir miktar hacim sıkıntısı var, likit tarafta sorun var. Ee, bu ayı devirinceye kadar bence bilançoları da ufak ufak karşılayacağımız bir atmosferde aşağı yönlü hareketlilik olabilir. Burada tabii iki tane aslında teknik seviye var. Bir dokuz bin yedi yüz ellinin altında kapanış yapmıyor endeks ve iyi koruyor burayı. İki on binin üstünde kapanış yapmıyor. Yapsa bile çok kalıcı olmuyor. Yani on bin yüzlü seviyelerin üzerinde bir tutunma görmüyoruz. Hep bir patinaj attığını görüyoruz. Ee, bir kere yabancının gelmesi gerekiyor ki bankacılık endeksinin özellikle oyuna girebilmesi için yabancının refleksi çok kritik olacak. O yüzden bir yandan gözümüz bankacılık ve holdingler tarafında acaba pozisyonlar değişecek mi? İki, bilanço tarafında çok ciddi baskılar var. İyi bilanço geliyor satıyoruz, kötü bilanço geliyor satıyoruz gibi bir atmosfere tekrar girdik. E, fakat bence bunlar geçici. Hani doğru sektörlerde yine pozisyon alınması lazım. Belirli sektörlerde bir esnememiz gerekiyordu. O esnekliği alıyoruz. Örnek vermek gerekirse Migros'un bilançosu geldi. Beklentilerin altında gelen bir bilanço olma. Orta uzun vadede benim beklentimi değiştiren bir konu yok. beş yüzün altında ben yine Migros biriktirmeye devam edeceğim. Ben, benim tarafta böyle bir e, bakış açısı var. E, totale vurduğum zaman e, karalar bağlayacak bir durum yok. Sadece yatırımcıların doğru pozisyonlarda beklemesi gereken bir konjonktürden geçiyoruz. Bundan sonraki dönemde de ben o dört yüz dolar yolculuğun devam edeceğini düşünüyorum. iki bin yirmi beşin ilk altı ayını da pozitif bekliyorum. Fakat ondan sonra biraz daha trade'e yatkın bir piyasaya dönüşecek gibi bir atmosfer var. Burada çok belirleyici iki tane unsur var. Bir, faiz kararları ki ben artık Jackson Hole'dan çok önemli bir mesaj beklemesem de Eylül ayında Fed'in bir e, ayar vermesini bekliyorum. Faiz tarafını artık düşürüşle birlikte. Buna da bizim Kasım ayı ile birlikte Timothy Ash'ten bir miktar farkım orada. Ben Kasım ayında bizim de mesaj içerikli bir faiz indirim patikasına gireceğimizi kanaatindeyim. Bunun nedeni şu, enflasyon tarafında bence istediğimiz bandın içerisine bu sene geleceğiz. Burada bir sıkıntı yok. İki, seçimin öncesinde yaptığımız o beş yüz baz puanlık faiz artışı bence bize hamle şansı bıraktı. Merkez Bankası o kadar iyi bence planladı ki bu patikayı. Buradaki o faiz indirim patikasına, daha doğrusu faiz indirim hamlesini o günkü o patikanın içerisinde aldığı kararla açmış oldu. O yüzden buralarda doğru hisse senetlerinde beklemekte yarar var ama yatırımcıların tabii kafasında şöyle bir soru işareti var. Ya zaten elimizdekiler gitmiyor. Hani böyle işte on bir bin oldu, benim kağıtlar yukarıya gitmedi. Çok haklı bir serzeniş. Fakat gerçekten kolay olmayacak. Yani aslında borsa gerçekleriyle yüzleştiğimiz bir dönemden geçiyoruz. Bir de bilançoların büyük bir çoğunda finansal maliyetlerin ne kadar yükseldiğini gördük. İşte e, birkaç gün önce bir şirketin konkordato ilan ettiğini gördük.
Gelen bilançoları okumakta zorlandığımız süreçler var. Çok iyi beklediğimiz bilançolar kötü geliyor. İyi dediğimiz bilançoların defektleri var. Yani böyle baktığımız zaman arada ya şuralarına dikkat etmek dediğimiz noktalar var. Çünkü enflasyon muhasebesi gerçekten oyunun kurallarını bir miktar bozdu. Çünkü beklediğimiz yerden gelmiyordu.
Bir BIST yüzü verelim buraya arkadaşlar.
Tabii ki. Öyle totalde baktığımız zaman bilanço atmosferinde geçtikten sonra doğru sektörlerde ve doğru kağıtlarda hareketin devamını, o dört yüz dolar hareketin devamını ben sonbaharda bekliyor olacağım. Sadece özet.
iki yüz doksan dört dolarlarda şu an dolar bazlı grafikte. E, şunu da merak ediyorum. Biz Nisan ayında hızlı bir şekilde bu seviyeleri aşarken acaba psikolojik bir e, seviye olarak burada endeks takılır mı diyorduk. Orayı hızlı geçmiştik ama şu an baktığımızda hala Nisan seviyelerinde e, dönüyoruz.
Evet.
E, on bini aşması açısından önümüzdeki günlerde e, katalizör e, hikaye, katalizör başlık ne olabilir? Bir bu. Bir de bir şirketin Konkordato'ya e, gittiğini ifade ettiniz. Bu yatırımcı nezdinde acaba küçük şirketlere bir şey olur mu hissiyatı da e, beraberinde getirdi mi? Siz yatırımcılarla da görüşüyorsunuz.
Getirdi.
Böyle sorular alıyor musunuz?
Getirdi. Yani şöyle de bir durum var. Sene başından beri ben hep hikayesi olan büyük tahtalar derken aslında tam olarak da bundan bahsediyordum. Çünkü e, şöyle özetleyeyim. Nakite ulaşmanın zor olduğu bir dönem. Ve nakit döngüsü kısa vadede şirketler üzerinde baskı yaratabilir. Yaşadığımız örnek buradan geliyor. Yani bir şirketin temel işleyişinden ziyade kasadaki nakitin ne kadar önemli olduğunun da altını çizdiğimiz bir süreçten geçiyoruz. O yüzden nakit bakiyesi güçlü, borçluluk yapısı düzgün şirketler, kısa vadeli borç baskısı altında olmayan şirketlerin ön planda olacağı bir süreçten geçiyoruz. Bu son yaşadığımız örnek aslında bir miktar bunu özetliyor. Yani gözümüz evet bir şirket iş yapıyor mu, işler nasıl gidiyor, sektör iyi gidiyor mu da kadar nakit var mı, bu kısa vadeli borçlar yapılandırılmış mı ya da ödenebiliyor mu kısmı da çok kritik olacak. Onu da yaşadık. Şimdi ne bizi yukarıya götürür? Birinci hikaye şu. Artık evet.
Çünkü on binin üzerinde kalıcılık sağlayamıyoruz. Bu çok önemli bir hale geldi.
Likit yok çünkü. Yani nakit, daha doğrusu şöyle bir durum var. Yabancı Mart, Mart'tan itibaren ufak ufak satmaya başladı ama dengeli bir hareket vardı. Mayıs Haziran'da biraz daha sert bir satış yaptı. O Mayıs Haziran'daki sert satışı kim karşıladı? Küçük yatırımcı ve fonlar oraları aldı. E o seviyeyle de nefesimiz on bir bin iki yüze yetti. E bu arada bir de Yapı Kredi haberi etkisi oldu. Yani o kadar hızlı geldi ki bankacılık endeksi koç, senin de paylaştığın gibi biz orayı çok sindirmeden geçtik. Yani üç yüz kırk beş dolar seviyesinde bulduk bir anda kendimizi. Ve ben hatta şeyden endişeleniyordum. Ya dört yüzü bu kur seviyesinde karşılarsak hani on bir binlerde on iki binde nefesi yetişmeyecek diyordum. Karşılamadık. Daha alt seviyelerden düzeltmesini yedi. Ee, bu bence bir, bir sonraki yükseliş hareketinin de bence sinyali olacak. Karalar bağlayacak bir durum yok ama şunu beklemesinler. Hala beş yüz, BIST beş yüzün içerisinde beş yüzü birden hareket edecek bir hareketlenme olmayacak. Doğru kağıtlarda olmazsak sorun yaşayacak. Ben net altını çizeyim. Eskiden bilanço okumak biraz daha kolaydı. Şu an şirketlerin kısa vadeli borçlarına ve nakitlere dikkat etmekte yarar var. Bu hikaye biraz bu tarafa bakışı geliştirdi. İki, gerçekten bazı portföyler geliyor. Ben çok fazla temastayım yatırımcılarla. Tamamı yan tahta.
Ve yan tahtanın temel dinamikleri falan yok. Nasıl aldınız diyorum. Oradan duydum, buradan yaptım. Şimdi bu tarz portföylerin eleneceği bir döneme, yani adaya veda edecekleri döneme geldik. Ee, doğru portföy modellemesi şu. İskonto oranında biraz önce söylediğim gibi gıda perakendesi, içecek, işte normal gıda üretim yapan gıda şirketleri, özellikle ihracat kalemi güçlü, ulaştırma artık yavaş yavaş o, ya bunlardan bir portföy yaratmak lazım. Yabancı geldikten sonra holdingler ve banka bir miktar. Bankalar şu an değil belki ama ufak ufak toplanıp yüzde on gene bir portföy yaratılabilir. Uzun vade için otomotivde Ford Oto, Türk Traktör gibi şirketler. Yavaş yavaş çimentolar, hani bilançoların gelmesiyle birlikte gayrimenkul yatırım ortaklıkları. Çünkü faiz indirimin patikasının içerisinde buraların da pozitif yazacağım. Böyle bir sepetle takip etmek lazım. Yani yine bir örnek vereyim. E, Trump'ı konuşuyoruz artık. E, Trump geldiği zaman enerji şirketleri out olabilir bir tur. Yani tam bir böyle bir e, Trump e, rallisinin içerisinde iklim krizi yok mesela. Çünkü Trump iklim krizine inanan bir adam olmadığı için yeşil enerji tarafı bir, bir miktar göz ardı edilebilir bir süreçten geçeceğiz. Ama ne devreye girecek? Bu sefer demir çeliği tekrar konuşuyor olacağız. İşte Ereğli'nin çok kısa sürede hiç fena olmayan bir bilançosu da açıklayıp taçlandırdı ama çok kısa sürede altmışa geldiği bir hareket var. Şimdi kar realizasyonu var. Bunları iyi okumak lazım. Konjonktür biraz Tüpraş'ı buralardan toplama konjonktürü, top, biraz orta uzun vade pozisyon taşıma konjonktürü, Türk Hava Yolları, Pegasus gibi, T A V gibi e, bilançoları gelen e, kağıtlarda biraz düzeltmelere bakmak lazım.
Evet. Bir grafiğimiz var. O gelsin. Endekslerin performansı. Son bıraktığınız noktaya birazdan yine geliriz. Türk Hava Yolları, Pegasus, e, T A V olayına.
Hı hı, tabii ki.
Şimdi BIST yüz biraz önce canlı grafiği de geldi. Bugün en yüksek on bin sekseni görmüş. En düşük dokuz bin dokuz yüz elliyi test ediyor. Bu hafta yüzde iki nokta kırk bir.
Zaten on bin, on bin seksen, on bin yetmiş hattını bir türlü geçemedik.
Evet.
Buralarda bir sıkıştık.
Pazartesiden bu yana yüzde iki nokta dörtlük yaklaşık bir hareket yapıyor. Hı hı.